Sen arada sırada uğra bana, hovardayım diye kıyma bana.
Bu tekerlek bizi yirmi beş otuz kilometre götürür o kadar.
Yahu bana ne yararı var Erol bu bilginin? Son on kilometrede de çıkarıp beni takacaksan ben yavaştan hazırlık mı yapayım Erol?
İkimiz gidiyoruz. Onların Hollanda'dan akrabası geliyor. Çok ayıp.
Nişanı yapıp döneceğiz zaten. Yani çok dert etme.
Ya benim nişan yapmaya uygun bir ailem yok.
Ne oluyor?
Atike Hanım'ı kaybettik.
Üst kata baktınız mı?
Ha?
Bugün bir toparlar gibi oldu. Sonra İremler zile basınca tam o anda...
Öldü.
Niye çalıyorsunuz yavrum kapıyı? Kadın Azrail geldi sandı, koyverdi kendini.
Ee, şimdi biz o zaman nişanı iptal ettik.
Yani.
Cenazemiz var, hoş geldiniz. Hüküm giymiş hayaller.
Ya lütfen sus.
Ölünün arkasından şarkı mı söylenir?
Meftayı defnedene kadar burada buzdolabı gibi bir şeyin içinde duracak.
Bizim buzdolabı mı?
Ha, bizim buzdolabı. Kavunu karpuzu çıkar, yer aç.
Ya siz kadını defrize mi koydunuz?
Sevişiyor muydunuz?
Ulan ne aileyiz ama be.
Sen bunun klarneti soktun mu ağzına abi?
Sokar.
Sokmayın. Seni kahretsin be Necati abi. Ayıp be. Cenazemiz var be.
Şerefe.
Nişan yok. Yani kusura bakmayın da cenazemin de üç katlı pastayı neremize sokacağız ya?
Kapat şu telefonu ya. Gelene gidene veririz. Bir sürü insan gelecek zaten. Bırak.
Helva niyetine.